Evet, kurumumuzun online eğitimlere başladığı ilk dersimiz rehberlik. Ben e, Murat Buhari Özel Öğretim Kursu'nun rehber öğretmeni Betül. Bugün ilk olarak öncelikle yorumları kapatacağım çünkü kasmasını istemiyorum. Son on dakika yorumları açacağım ve aklınıza takılan soruları alacağım arkadaşlar. Bugün ne konuşacağız? İlk olarak tüm dünyayı ve ülkemizi endişe altına alan koronavirüs hakkında konuşacağız. Nasıl ortaya çıktı, ne oldu ve bununla beraber bizde oluşan kaygıyı e, ele alacağız. Kaygı ve korku arasındaki farkları, işte sınav kaygısını, ölüm kaygısı. Öğrencilerimi de çok seviyorum bu arada. Ee, hemen giriş yapacağım çünkü diğer hocalarımın vaktini almak istemiyorum. Peki bizi endişe altına alan bu koronavirüs nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Onunla başlayalım. Yeni koronavirüs dediğimiz kovid on dokuz ilk olarak yirmi dokuz Aralık iki bin on dokuzda Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmıştır. Deniz canlıları ve canlı hayvan satan bir markette dört çalışanın ve aynı günde marketi ziyaret eden e, müşterilerin çok sayıda e, akciğer enfeksiyonu, müşterilerde çok sayıda akciğer enfeksiyonu tespit edilmesiyle ortaya çıkıyor ve oradan da diğer e, ülkelere yayılıyor. Bizim ülkemizde de olduğu gibi. E, hastalardan alınan örneklerin incelenmesi sonucunda hastalığa neden olan virüsün SARS iki bin iki ve MERS iki bin on iki gibi koronavirüs ailesinden olduğu anlaşılıyor ve virüse yeni koronavirüs iki bin on dokuz adı veriliyor. İnsandan insana bulaşma özelliğini de kazanmıştır. Peki e, kaygı ve korku demiştik. Kaygılarımız genelde bilinmezliklerden ortaya çıktığı için bu konuda ne kadar çok sayı bu konulara. Çünkü kaygı ve korku üzerinde de konuşacağız. Ve bu hastaların yüzde seksenden fazlası sadece hafif semptomlarla bu hastalığı atlatıyorlar. Pediatrist Tıp Dergisi'nin yayınladığı bir çalışmada yedi yüz otuz bir doğrulanmış ve bin dört yüz on iki şüpheli kovid on dokuz vakası tespit ediliyor. Burada ise çocuklarda yüzde doksandan fazla belirti göstermiyor. Çok az bir kısmında ise hafif ve yaygın belirtiler görülüyor. Test sonucu pozitif olan hastaların yüzde on üçü hastalık belirtilerini gösteriyor. Peki bu belirtiler nelerdir? Hastalık iki on dört gün süren bir kuluçka süresinden sonra yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlar gösteriyor ve altmış beş altmış beş yaş ve üstü kişiler bu hastalığı daha ağır şekilde seyrediyorlar. Bunun nedeni ise o kişilerin daha başka hastalıklara sahip olması olarak belirleniyor. Nasıl bulaşılıyor? Hepiniz buna hakimsiniz hemen hemen. Sosyal medyada diğer belki bilimsel makaleler okumuş insanlar da vardır aramızda. Yine işte solunum salgıları yoluyla bulaşıyor. E, mukoza salgısıyla bize bulaşıyor. Bu işte göz, ağız, burun gibi e, organlarımızdan virüsü içeri alarak hastalığa sahip oluyoruz. Peki bundan nasıl korunuruz? Yine e, aslında her zaman dikkat etmemiz gereken kişisel hijyenimize e, dikkat etmekle korunuyoruz. Yani ellerimizi yıkıyoruz, bulunduğumuz ortamı havalandırıyoruz, düzenli bir şekilde uyuyoruz ve düzenli besleniyoruz ve elimizi yüzümüze çok fazla götürmemeye çalışıyoruz. Ee, peki bu virüsün bizde uyandırdığı <clears throat> duygu <clears throat> nedir? Korku mu, kaygı mı? <clears throat> Bu iki, pardon, bu <clears throat> iki duygu çoğu insan tarafından karıştırılıyor. Korku nedir, kaygı nedir? Hissettiğimiz şey korku <clears throat> vücudumuzun gösterdiği tepkidir. Yani karanlık bir sokakta yürüyoruz, karşımıza aniden bir köpek çıkıyor. O anda e, titremeye başlıyoruz, e, terliyoruz gibi e, vücut. Yani belirli düzeyde kaygı biz hastalıklara neden olabiliyor. O nedenle mesela sınav kaygımız, üniversite sınavına karşı sınav bittikten sonra atlatabildiğimiz bir şeyse bu e, korkulacak bir hastalığa neden olmuş değil. Yani patoloji haline gel gibi. Yaşamdaki bazı travmatik olaylar, aşırı koruyucu ebeveyn yine. Dediğimiz gibi genetik yatkınlık. Bu kaygı çok günümüzde de çok yaygın, kaygı bozukluğu daha doğrusu. Günümüzde çok yaygın olan bir hastalık haline geldi. Dünyada her beş kişiden birisi kaygı bozukluğuna sahiptir deniliyor.
<clears throat> Kaygının türleri var tabii, birçok türü olmakla birlikte bugün bizim ele alacağımız şey ölüm kaygısı, korkusu ve e, sınav kaygısı bizi ilgilendiren. Ölüm korkusunu ise virüs nedeniyle ele alıyoruz. İlk olarak ölüm korkusuyla baş, başlayacak olursak, e, yaşamı yine korku ve kaygı ayrımından gidiyoruz. Yaşamı tehdit eden bir durum olmaksızın öleceğini bilmenin yarattığı endişeye haldeyse ve ortada yoksa ya da olmayacaksa gösterdiğimiz tepkiye ise kaygı deniyor. Kaygı korkudan daha yoğun bir duygu olarak adlandırıyor. Buna neden olan dört temel nitelik olduğu söyleniyor. Birinci, yani çoğu öğrencim benim yanıma, hocam benim dikkat dağınıklığım var, dikkatimi toplayamıyorum, odaklanamıyorum. En ufak bir şeyde sınavdan ya da testten kopuyorum gibi yakınmalarla geliyor. Bizim arkadaşlara uyguladığımız maksimum beş dakika süren dikkat testimiz var. Arkadaşlara uyguluyorum, bakıyorum çok normal dikkatleri. Yani herhangi bir patolojik dikkat dağınıklıkları yok ama kaygılarından dolayı konsantrasyonları bozulduğu için kendilerine dikkat dağınıklığı olduğunu düşünen arkadaşlarımız çok oluyor. Ee, peki etkileri nelerdir bu kaygının? Öğrendiğini aktaramama, işte okuduğunu anlayamama, düşüncelerini organize etmede zorluk, yani düşünce uçuşması gibi, işte dikkatte azalma, söylediğimiz gibi sınavın içeriğine değil kendisine odaklanılıyor. Zihinsel becerilerde zayıflama görülüyor. Enerji azlığı, fiziksel rahatsızlık sınavın kaygı, sınav kaygısının başlıca etkileri olarak ele alınıyor. Peki bu sınav kaygısı neden oluşuyor? <coughs> Sınav kaygısı gerçekçi olmayan düşünce biçimlerine sahip olduğumuz için oluşuyor. Mesela yani ya da işte bunalıma e, eğilimli bir kişilik yapımız varsa, mükemmelliyetçiysek, rekabetçiysek e, bu kişilerde daha fazla görülüyor. Ya da sosyal çevrenin beklentilerini çok fazla önemsiyorsak, üstümüzde toplum baskısı varsa ki hepimizin var, böyle düşünceler oluşuyor. Peki bu gerçekçi olmayan düşüncelere ne diyoruz? Biz bunlara psikoloji literatüründe olumsuz otomatik düşünceler diyoruz. Nedir bu olumsuz otomatik düşünceler? Bizim istem dışı beynimize gelen düşünceler. Yani halk arasında vesvese, kuruntu olarak adlandırdığımız şeyler. Bunlar nelerdir? Birkaç örnek verecek olursam, sınava hazır değilim. Bu bilgiler gereksiz ve saçma. Öğrencilerin çoğu zaman söylediği şey. Bunu ne zaman kullanacağım ki? Bu benim nerede işime yarayacak günlük hayatta? İşte bu konuları anlamıyorum. Aptal olmalıyım. Kendine yönelttiğin şeyler sınav Bir öncekiler sınava yönelttiğimiz düşüncelerdi. Ben zaten bu konuları anlamıyorum. Çok fazla konu var. Hangi birine hazırlanayım? İşte bunların sonucunda da sınavım çok kötü geçecek. İşte ben başarısız bir insan olacağım. İşte dünya başıma yıkılacak gibi düşüncelerle kendimize kaygıya sürüklüyoruz. Peki bunları nasıl düzelteceğiz? Bunların yerine alternatif düşüncelerimiz neler olabilir? Bunları ele alacağız. Bu durumda diyeceksiniz ki yapmam gereken nedir? Bu sınav için benim yapmam gereken şeyler nelerdir? Ve kendinizi sürekli olumlu bir şekilde olumlamalarla kaygınızı azaltacaksınız. Yapabildiğimin en iyisini yapabilirim. Elimden gelenin en iyisini yapacağım gibi telkinlerle kendinizi, kaygınızı azaltacaksınız. Ya da olacak en kötü şey ne? Dünyanın sonu değil ki. Telafisi var. Ya da yeterli zamanım olmadığı doğru. Ancak zamanımı etkili bir şekilde nasıl kullanabilirim düşünceleriyle bu düşünceleri yer değiştirerek kaygımızı azaltacağız. Ya da başarısız olmam tembel ya da beceriksiz olduğumu göstermez. Zamanı kendi yararıma kullanmak benim elimde gibi düşüncelerle olumsuz otomatik düşüncelerinizi yok edip yerine alternatif düşünceler üretiyoruz ve kaygımızı olabildiğince en aza indiriyoruz. Eğitime tekrar başlanırsa e, ülke olarak e, kurumda sizle ilgili güzel planlarım var. Hep birlikte böyle tekrar bu düşünceleri konuşacağız. Bu düşüncelerin yerine neler getirebiliriz? Nasıl kaygımızı azaltabiliriz gibi şeyler yapacağız. Olmazsa da yine buradan devam ederiz. Böyle bir oturumumuzu buna ayırabiliriz. Ee, başa çıkma yolları demiştik. Nefes egzersizlerimiz var. Mesela rahatlamak için. Yani hemen hemen hepiniz diyafram nefesini biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Öncelikle ile yüzde seksene kadar doluyor ve otomatik olarak beynimize yüzde seksen oksijen daha fazla gidiyor. Bu da bizim algılarımızı açıyor. Yani bilinen, bilinmeyen bir bilgiyi tabii ki bize öğretmiyor. Yani o sınav esnasında getirmiyor ama bilinen bir bilginin hatırlanmasına neden oluyor. E nasıl alıyoruz diyafram nefesini? E, normal nefes alırken önce göğsümüzü dolduruyoruz ama diyafram nefesinde önce karnımızı sonra göğsümüzü doldurup Verirken de ağızdan nefes veriyoruz. Bunun çalışmalarını daha sonra yapacağız zaten. Eğer evde denemek falan istiyorsanız karnınıza ve göğsünüze elinizi koyup nefes alırken böyle önce karnını boşaltıyoruz verirken, sonra göğsü boşaltıyoruz. Üç defa yapmak yararlı. Sizi gevşetmeniz için bir denemeye başlamadan önce ya da deneme sırasında tıkandınız, bunu bu soruyu biliyorum diyorsunuz ama aklınıza bir türlü gelmiyor, kendinize bir dört saniye mola verip bu nefesi alırsanız o sizi rahatlatacaktır ve algılarınızın açılmasını sağlayacaktır. Buna dikkat edin. <clears throat> Yine gevşeme egzersizleri, böyle küçük gevşeme egzersizleriyle kendinizi rahatlatabilirsiniz. Şimdi teknoloji çok geliştiği için her yerden ulaşabilirsiniz. Mesela almada güçlük çekiyorsanız, sadece sınav için söylemiyorum, genel anlamda da bunları uygulayarak rahatlarsınız. E, ve kaygımızı bastırmaya değil, onu kabul etmeye, tanımaya çalışmalıyız. Yani dikkati e, başka noktalara, e, kaygıdan ziyade başka noktalara odaklamaya çalışmalıyız. Yani sürekli sınav düşünmek bizi daha çok aşağıya çeker. Bazen e, bunu başka noktalara odaklayarak başa çıkabiliriz. <clears throat> Peki inançlar dedik, düşüncelerimizi sorgulayalım dedik. Hangi inançlarımızı değiştirmeliyiz? Mesela e, en çok yaptığımız, benim de sınav zamanlarında, üniversiteye hazırlandığım sınav zamanlarında en çok yaptığım şey bu sınavı kazanmam, hayatta çok başarılı bir insan olmama, hayatımı mutlu bir şekilde sürdürmeme bağlı gibi yanlış bir inançtan ziyade işte bunu, bu sınavı kazanmazsam da hayatın sonu değil, daha başarılı, başka alanlarda başarılı olabilirim gibi düşüncelerle değiştirmek her zaman daha yararlıdır. İşte kazanamazsam kimsenin yüzüne bakamam, mutlaka bu sınavı kazanmalıyım, başka çarem yok gibi düşüncelerle kendinizi hırpalamayın. <coughs> Peki sınav öncesinde neler yapmalıyız? Sınav yaklaşırken, şurada son herhalde üç ay falan var, bilmiyorum tam olarak. Ee, öncelikle bu son kalan zamanımızı çok iyi kullanmalıyız. Ee, evet, eğitime ara verildi ama siz bu krizi fırsata çevirmelisiniz. Yani zamanınızı çok iyi kullanmalısınız. Her gün bir denemeyle başlamalısınız öncelikle. Mesela sabah bugün nasıl derse katılmak için uyandınız. İşte e, deneme çözmek için sabahları erkenden uyanmalısınız.
En verimli olduğu saatler sabahın erken saatleri. Çünkü vücut daha hiçbir aktiviteyle uğraşmamış. Beynimiz saçma sapan Instagram, Facebook bilgileriyle dolmamışken oturup bir deneme çözmek başarınızı daha da arttırır. Bu da size bir motivasyon sağlar en azından. Ve sınava yönelik çalışmaları son haftalara bırakmayın. İşte son bir hafta kala oturup da hiç bilmediğiniz bir konuya çalışmaya çalışmayın. Pek yararı olmaz. Hem zamanınızı kaybeder. Onun yerine ufak bir göz gezdirme gibi yapabilirsiniz. E bana kalırsa son bir hafta eğer bütün konularınızı bitirdiniz ve yeterince tekrarınızı yaptıysanız kendinize vakit ayırın. Kaygınızı azaltmaya yönelik yöntemler uygulayın derim. Peki sınav esnasında ne yapmalıyız? Olumsuz otomatik düşüncelere karşı alternatif açıklamalar getirmeliyiz. İşte mesela ne dedik? Aa, zamanım kalmadı. Sınav esnasında aklımıza hep düşünceler geliyor. İşte bu soruyu yapamıyorum ya da işte sınav sonucum kötü gelecek. İşte bu sorum yanlış çıkarsa şu kadarını götürecek yerine. İşte evet, elimden gelenin en iyisini yaptım bir yıl boyunca. Şu anda en iyisini yapıyorum ve emeğimin karşılığını alacağım gibi düşüncelerle kaygınız azalacaktır. Ve her zaman kontrolün sizde olduğunu kendinize e, hatırlatın. Dediğim gibi küçük aralarla beş on saniyelik e, sınav esnasında kendinize ara vererek bir yudum gerektiğini her zaman ailenize hatırlatmalısınız. Çoğunuz e, yetişkinsiniz ya da yetişkinliğe aday insanlarsınız. Ailenizle bu konu hakkında kaygınız varsa sınav hakkında ya da herhangi bir konu hakkında iletişim kurmayı unutmayın. Her zaman bir şey hakkında paylaşmak, konuşmak o e, olumsuz duyguyu azaltmanıza neden olacaktır. <coughs> Özellikle sınava ilişkin konular konuşmaya özen gösterin. Biz genelde kaçıyoruz. Anneyle babayla bu konuları konuşmamaya çalışıyoruz ama konuşmak sizin için daha yararlı olacaktır. Mesela atıyorum diyeceksiniz ki evet sınava üç ay kaldı. Evet bu sınav için çok stresliyim anne ya da baba. İşte elim şu şu konularımı bitirdim. Geriye şu kadar konum kaldı. Şu kadar zamanım var. İşte bu konuda onlardan bilgi de alabilirsiniz. İlla eğitimli anne babaya sahip olmanız gerekmiyor. Onların söylediği e, ufak bir cümle bile sizde farklı bir aydınlanmaya yol açabilir ve yolunuza öyle devam edebilirsiniz. Ve her zaman gerçekçi olmalı aileniz. Yani işte atıyorum sözüm meclisten dışarı işte iki yüz elli üç yüz puan arasında giden bir e, çocuğa sahipse benim çocuğum tıp kazanacak, sen tıp kazanırsın, ben sana güveniyorum.
Siz de aynı şekilde ailelerinizle empati yaparken. İkincisi, bu dinlediğinizi karşı tarafa aktaracaksınız. Evet, şu an kaygılı hissediyor olabilirsin gibi. Ve e, bu bunları karşı tarafa aktarırken de işte olumlu cümleler kullanmaya gayret edeceksiniz. Aynı şekilde sınavı çok fazla yüceltmeyecekler. İşte ölüm kalım meselesi haline getirmeyecekler ve sürekli sizi yüreklendirmeye çalışacaklar gibi. Bu sınav kaygısını daha sonra ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Belki yüzde, belki yine böyle bir platformda. Şimdi ben yorumları açacağım ve sizin e, sorularınız varsa onları alacağım. Arkadaşlar, benim sunumum bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa böyle bir e, platformda bir şeyler anlatıyorum. Yüz yüze olmayı çok isterdim. Ama böyle oldu. <laughs> Birisi demiş ki böyle devam edelim, yazmayalım. Donma olur demiş. Ama sorularınız varken, fırsatınız varken sorun. Zaten çok fazla da vaktimiz kalmadı. Dediğim gibi bu zamanı çok iyi değerlendirin. Bu eğitime verilen arayı. Vazgeçmeyin. Kesinlikle. A Y T konularını sormuş bir arkadaş. Yani şu an ezberimde A Y T konuları yok. Ama istersen sayfada falan paylaşabiliriz A Y T, T Y T konularını bu belediyesen sayfasında paylaşarak. Bir arkadaş yayın çok dondu demiş. Yayın donduysa zaten bu yayını kaydedeceğiz. Tekrardan dinleme şansınız olacak. Hmm. Çok donduğunu söyleyen arkadaşlar var. Neden kaynaklandı acaba? Benim internetimden mi?
Netini nasıl arttırabilirsin? Güzel soru. Netini nasıl arttırabilirsin? Hedefin iki yüz elli puansa zaten e, çok fazla kaygılandırma, kaygılanmanı gerektirecek bir durum yok. E, geriye kalan zamanda da bu puana ulaşabilirsin. Ne yaparsın? Her gün istikrarlı bir şekilde çalışırsın. Kendi iyi olduğun konulara çalışırsın. Hedefin, çünkü belirli bir hedefin var. E, tekrar ederek ve özellikle bol soru çözün. E, hani dedik ya, kaygı bilmediğimiz şeye karşı oluşan e, bir durum, bir duygudur diye. Yani çıkmış soruları çözerek e, geçmiş sınavlar hakkında bilgi sahibi olursunuz. Yani bu sınav hakkında da bir öngörünüz olur. O nedenle kaygımız daha da azalır. Çıkmış sorular çözmeye çok dikkat edin. Özellikle son iki ayda sürekli çıkmış sorular çözün. Zaten yayınlanıyor. Bunlar da kırtasiyelerde oluyor. Sürekli kalp attı. <laughs> Tamam, kaydedildiği zaman e, yayını kaydedeceğim zaten. Tekrar izlersiniz. Teşekkür ederim kalp atanlara da. Dediğim gibi bol bol deneme ve süreli çalışmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Süreli soru çözün. Biliyorsunuz ki e, zamanla yarışıyoruz. Maalesef. Öyle. Ben o zaman bu arada e, sadece sınav konusunda değil, herhangi bir probleminiz olduğunda, e, ailevi olur, arkadaşlarınızda olur, işte okul hayatınızla ilgili ya da özel hayatınızla ilgili. Dediğim gibi kaydedeceğim arkadaşlar. Herhalde kay-, kayıtlı olduğunda da e, şey olmaz, e, don, donuk görünmez yani. Bilmiyorum. Daha önce hiç canlı yayın yapıp kaydetmedim ama böyle. Sorunuz yoksa ben yayını kapatacağım. Saat onda e, büyük gruplarımızın, işte mezunların, on ikilerin dersi var. Onu matematik dersi var. Ona katılmayı e, o olur. Da birazcık da kaderde bizim de payımız var arkadaşlar. O yüzden öpüyorum hepinizi. Üzerimize düşeni yapıyoruz. Siz de yapın. Her zaman yanınızdayız, unutmayın. Her şekilde bize ulaşabilirsiniz. Gerekli yerlerden. Herhangi bir sıkıntınız olduğunuzda da ben buradayım. Ertelenme gibi söz konusu mu bilmiyorum. Öyle bir açıklama yapılmadı. Onu önümüzdeki aylarda göreceğiz. Ama eminim <clears throat> bu konuda da bir B planları vardır yani. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Teşekkür ederim yayınıma katılanlar için de son zamanlarda daha çok arttı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Görüşürüz.